Kaldırdığı, Türk boyları tarafından hakikat nurunun taşındığı tasavvufi bir yol serüveni.
İkinci addım artıq atılıb.
Fəransə Cümhur Rəisi Emmanuel Macron İranın qəniləşdirilmiş uranium təsmimi ilə ətom razılaşmasını pozduğunu bildirib. Macron İranlı həmkarı ilə telefon danışığında bu addımına görə
Getirdiği çözüm basit. Timsahları öldürün. Benim amacımsa Kenya'dan gelen timsah uzmanlarından oluşan bir heyet ve Ugandalı yetkili
Ну, Кен, так держать, парень, замотай ее изолентой и перед.
Hala işe yarıyor.
Sessizlik içinde gerçekleştirilmişti.
Büyük bir iddia, büyük bir... Işıktaki bu değişim yeterince ilginç ve merak uyandırıcı olsa da benim için yeterli bir kanıt değildir. Bu yüzden bakmaya ve yeni şeyler öğrenmeye devam etmemiz gerekiyor.
Yoğun güneş rüzgarlarıyla dolduruyor. Ve bu Ay'ı da etkileyecek.
Ay dünyanın etrafında dönerken bir sürüklenme olacak. Uzayda Ay'ı çekip iten daha fazla madde olacak. Ay milyarlarca yıldır dünyadan uzaklaşıyor. Belki de o noktada geri dönmeye başlayacak.
Bu yeni içe doğru hareket bir ölüm haberi aslında.
Ay sonunda dönerek gittikçe yaklaşacak. Ardından kütle çekimsel güçler yüzünden gelgitsel güçler çok artacak ve sonunda patlayacak.
Dünya yüzeyinden on sekiz bin kilometre uzaklıkta Ay geri dönüşü olmayan bir noktaya gelecek. Dünyanın kütle çekimsel gücü sonunda ona galip gelecek.
And you'll see it shaking, you'll see it quaking, it'll be stretched way out.
Onun titrediğini, sarsıldığını, genişlediğini göreceğiz.
It'll be stretched sort of toward us and away from us, it'll be hard to tell.
Genişleyecek ve bize doğru esneyecek. Ama sonuçta parçalandığını göreceğiz.
But eventually you'll see that actually breaking apart.
Dünyanın kütle çekimi sayesinde bütün bir dünya parçalanacak.
The entire world will be shattered by the gravity of Earth.
Ayın parçalanmış kalıntıları Satürn benzeri taşlık bir yüzük oluşturacak.
Having a ring around the Earth would be a phenomenal sight.
Dünyanın etrafında bir yüzük olması inanılmaz bir manzara olurdu.
I would love to see that.
Bunu görmeyi çok isterdim. Yukarı baktığınızda yüzüğü görebileceksiniz.
You would look up and you would be able to see the ring. It would be at an angle to the Earth.
Dünyanın doğru yerinde olursanız onu gökyüzünde kolayca görebileceksiniz.
If you were at the right place on the Earth, you'd be able to see it broad, stretching across the sky.
Onu gündüzleri görebilir miyiz bilmiyorum. Ama akşamları size hayal edebileceğiniz en muhteşem manzaralardan birini sunabilir.
I don't know if you'd be able to see it during the day, but at night it would be one of the most spectacular sights I
Ama bu güzellik yüzükteki parçalar dünyanın üzerine yağdıkça kısa sürede bir teröre dönüşecektir.
I mean, it's gonna be an awesome sight, a terrifying sight.
Bu muhteşem bir manzara olur ama korku verici bir manzara olur.
I mean, the whole sky is going to be filled with raining meteors showering through the sky, and they're gonna be huge.
Bütün gökyüzü yağmakta olan meteorlarla dolu olur ve onlar devasa olacaktır.
Eventually, all of that material will be incorporated.
Sonuçta bütün o maddeler dünyaya karışacak.